Gözlük camları, göz sağlığımızı korumak, görünümümüzü netleştirmek ve tarzımıza bir dokunuş katmak için önemli bir parça. Gözlük camları, hayatımızın önemli bir parçası haline geldi. Ancak pek çoğumuz bu camların nasıl üretildiğini düşünmüyoruz. İşte bu konuda biraz bilgi vermek istiyorum. 1. Malzeme seçimi. Gözlük camları genellikle özel cam veya plastikte yapılır. Bu öğrencilerin seçimi, camın optik gösterileri, performansları ve ağırlıkları etkileri. Seçilen malzeme, tasarlanan mercek aralıkları şekilde kesilir ve şekillendirilir. Bu adım, camın optik özelliklerine uygun hale getirilmesini sağlar. Gözlük kullanmamanın gözlerimize olumsuz etkilerini söylemek isterim. 1. Bulanık görme. Gözlük işleminin yapılması gereken bir kişi uzak veya yakın mesafeleri net görmeyebilir. Bu durum ayrıntıların yoğunluğu veya odaklanmamış olması olarak kendini gösterir. 2. Baş ağrısı ve göz yorgunluğu. Görme problemleri yaşayan kişiler, gözlerini zorlayarak veya odaklanma yapmak için ekstra çaba harcayarak baş ağrısı ve göz yorgunluğu hissedebilirler.